Bugün biz bir oyun videosu çekeceğiz. Hemen şuradan hemen bir oyun videomuz var. Elif Su gel yanıma. Şimdi burada oyunlarımız var arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım Elif Su. Hangisini açalım? Mesela iki kişilik oyunu.
Dudak boyama.
Dudak boyama mı?
Dur o 2,5 hafta gel göstereyim.
Tamam olur.
Elif çok seviyor ya, onun için dedim.
Dudak boyama. Şimdi hemen başlıyor arkadaşlar.
1,5 değil o da.
Yok bir dakika bakacağım.
900 700 önce buna bak.
Arkadaşlar biraz sesler çıkıyor evet. Elif Su şimdi başladık. Bak sen yapmak istiyor musun? Mesela bak şimdi 10. leveldeyiz şu anda.
Diyor.
2 milyar 18.
Oo.
218. Şu 218 değil mi?
Elif videoda izleyebiliriz.
218.
Beşikmiş.
Ekran kaydedici ya.
He. Aha şu bin, bak aha bundan üstü çadırı örtüsü. Aha bundan Duru'gilinki. Buna çok benziyor.
Dur bir dakika gel bakalım.
Dur bir dakika seni çekeyim.
Bunu da çıkartmıyor. Sen ayarla.
Çamaşır attıydım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Elim ona değdi.
440 milyon.
Olmuyor Elif ya. Bak şuna basamıyorum. Yine de video izleyelim mi?
Ben izlemeyeceğim.
Ya niye Elif? <laughs> Elif. Evet arkadaşlar bakın bu bizim videolarımız böyle hemen. Bakın bunlar hep benim. Bazen videolarımda komik olabilir. Bakın bu da Elif arkadaşlar. 10 abonem var. Şimdi Elif Sugi'linkini yapıyorum. Hemen bakın şu 13 abone arkadaşlar benimki. Aa, bakın Elif Su yeni bir video çekmiş. Ona bakalım hadi haydi.
Anne markete gidebilir miyim lütfen? Nereye gideceksin nereye? Markete gideceğim anne. Tamam o zaman bir deterjan al, bir tane ekmek al, domates al, pilav al, gel. Anne ben kendime çikolata almak için gidiyordum ya. Çikolata yiyemezsin, dişlerin çürütüyor ve dişlerini fırçalamıyorsun. Dişlerim çürümüyor, çürümüyor. Aa anne dişim ağrıyor. Bak gördün mü şimdi dişin ağrıyor. Sana dediklerimi alacak mısın yoksa almayacak mısın? Yerimden kalk ya.
Bir şartla kalkarım yerinden. Dediklerimi al kalkayım. Tamam ya, alacağım.
Arkadaşlar hemen oyunlarımıza devam ediyoruz. Roblox oynuyorum hemen arkadaşlar. Roblox, Roblox, Roblox.
Botlar
Roblox'a bayılıyorum arkadaşlarım.
Direkt.
Elif Su bak Roblox videosu çekiyorum. Evet, hangisini oynasak mesela?
Nisa, bunları ben alırım ama sen
Aydan gel.
Çevirelim şunu.
şuradakileri getir de koy.
Şunu oynayalım.
Hayır hayır, meyve falan koyma. Kahveyi daha yeni içtik.
Tamam otur sen koyayım.
Olur. Oynuyorum şimdi arkadaşlar.
Bir şey getirme, biz bir şey yemeyeceğiz.
Kameramızı hemen şöyle çeviriyorum. Hep chat.
Yanıma gelmen gerek ama.
Geliyor.
Evet arkadaşlar bakın benim kızım bu.
Evet.
Dur, bakın böyle.
Ya bırak şimdi keyif. Şöyle şey.
Anne.
Yok ben. O ne ya? Ay ses çok kötü.
Ahşabım var 600 milyon.
O ne demek?
Ahşap renginde beyaz değil.
Bakın arkadaşlar gidiyorum.
Tek o parçasını seviyor.
He.
<laughs> Aynı yerden gidiyorum.
Ama neon değil.
Ay bebiş olacağım ben. Bakın bebek oldum bebek. Ay anne beni niye bırakın? Arkadaşlar minnacığım. Babasında minna. Arkadaşlar burada kaldım. Bebişi niye böyle yapıyorsunuz? Bebiş. Ben bakın bir bebişim ya. Minnacık oldum arkadaşlar. Şuna bakın. Oo, ne kadar da şirin. Bakın zıplıyorum. Bam baram bam bam baram bam. Bu ne? T Plaza. Başka bir yere gidebiliyormuşuz arkadaşlar işte. Bari biz de gidelim o zaman. Elif yanında mıydım? Bebek oldum görüyor musun minnacığım? Aa, dondurma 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 alacağım ben ya. Bebişim ben. <laughs> Dondurma.
Ama döşeği yok değil mi? Bunun orada.
Kilam var şimdi arkadaşlar.
Yatak yatak.
Şundan alayım ben bir dondurmama. Tamam bu kadar iyi.
Git de kadar bir böyle.
Nasıl yiyeceğim? Şimdi bakın arkadaşlar nasıl yiyorum.
Sen aldığın sen üzerindeki yataklar ne kadar sen biliyor musun? Sen vereceksin.
300 demişti bize.
300-350 milyon o yataklar.
Ay,
Her biri.
yiyeceğim. Ya niye yiyemiyorum?
Kötü, o yataklar kötü değil ki senin üzerinde aldığın yataklar.
Bebiş mi olması lazım benim? Burası hastane. Evet.
Sen kendi kendine şey yani.
Hospital yazıyor.
Aa öyle.
Tamam işte aynı.
Aman. Ay anneciğim, anneciğim, annem, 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 ne kuku gibi.
Ama ne güzel konuşuyor lan bu.
Evet, burada bebiş olabilir mi? Bana bebiş lazım. Oo, şunu istiyorum ben bebiş.
Beşikte mi yatacak? Bezle bağlayak mı? Salak.
O beşik değildi.
Gidiyorum, bebişimi aldım gidiyorum. Canım gitti.
Öyle kapı.
Niye gitti ya?
Kapı.
Bebişim, bebişim, canım bebişim. Seni bak. Bay bay, bebiş gitti.
Evcilik mi oyuncunun içinde?
Bakın ben anne. Anne bak.
Kapısı var, açılıyor.
Ey. Burası ne? Aa, ev, bizim evimiz. Bizim evimiz bakın arkadaşlar. Kızımı şimdi hemen değiştirmek istiyorum. Kızım çok tipsiz. Uh-oh. Aa! İçinde değiştireyim. Şimdi hemen kızıma bakayım. Kıyafete gidiyorum. Saç hangisi olsun Ezgi? Nasıl? Uy, siz hizmetliyim sanki. Pembe saç varmış, bir tane bunu yaptım. Tişörtümüzü değiştiremeyelim. Evet, şunu çıkar. Şunu ev diye olanı. Bu ne? Bence bu çok güzel. Evet, bu olsun. Yüzümüz nasıl olsun? Yüzümüz zaten güzel. Evet. Aa, hayır, erkek yüzü niye yapıyorum? Ay çok güzel oldum bakın. Şimdi artık gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Aydan o sabun çekme resmi var mı sende?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Video atar mısın bana?
Duru'da telefonum.